Hamza kolun nasıl?
Merak etme reis. Ben kolay kolay ölmem.
Eyvallah.
Harbi'nin adına çalışmıyorsanız Harbi sizi de öldürür. Aklınızı başınıza alın.
Ben bunları anlamıyorum reis. Hem bu kadar ödlekler hem de korktukları adamın arkasından dümen çeviriyorlar. Korkma lan. Biz koruyoruz artık seni, rahat ol.
Harbi'yi tanımazsınız siz. Mutlaka başka planları vardır. Yılan gibidir o. Adamın dibinden girer. Soktuğu zaman zehiri hissetmezsiniz bile.
Hamza çevirme var.
Reis dağın başında ne çevirmesi?
Harbi'nin adamları bu. Sakın durma, bas gaza. Harbi'nin tezgahı bu.
Hamza sustur şunu.
Reis bunların polis olduğundan emin miyiz?
Hamza dediğimi yap. Bu tırsak açık verecek. Hayırlı geceler.
Ehliyet, ruhsat. Hastanız mı var?
Alkolizm de bir hastalık memur bey. Arkadaşımız neticede. Ağzıyla içmiyor ağzıyla. Topladık mecbur.
Bir durun bakalım, arkayı kontrol edelim. Temiz. İyi geceler.
İyi geceler memur bey.
Tırsağın lafına uyup basıp geçsek durduk yere peşimize polis takacaktık. İyi yırttık.
Ha, Turan Bey arıyor. Şimdi bana elim haberi verecek. Hacı mendilimi getir, vallahi yüreğim dayanmaz. Zavallı. Genç çocuktu ya. Efendim Turan Bey. Hayırdır? Bu saatte aradığına göre hayır mı şer mi?
Ben sana hiç kötü bir haber verdim mi Harbi? Çok sevineceğim bir haberim var.
Dinliyorum Turan Bey.
Ömer Varol'u aldı. Toplantıya getiriyor. Acil toplanmamız lazım.
Emin misin Turan Bey? Hani bu saatte ben oraya kadar yorma.
Eminim. Varol sağ salim Ömer'de.
Turan Bey ben şehir dışındayım. Uçak arıza yaptı. Acil iniş yaptık. Yok yok zahmet etme Turan Bey. Pilot hallediyor. Ben sana haber veririm. Ne iş lan hacı? Varol yaşıyor diyor.
Abi tuzak olmasın. Biz Varol'lu Ömer'i götürünce baktılar baş edemiyorlar. Tezgah mı kurdular acaba?
Ara şu adamı. Tezgahsa kimin tezgahı öğrenelim. Ömer'in mi Tatar'ın mı? Fikret. Şu emniyetteki adamlarını ara bakalım. Bir patlama çatlama var mıymış?
Buyur abi.
Lan tipsiz. Ne iş? Ömer sağ diye haber geldi.
Mümkün değil abi.
Abi tipsiz Emin konuşuyor.
Ee?
Abi emniyetteki arkadaşlarla konuştum, bir vukuat yok diyorlar.
Lan tipsiz. Gırtlağını keserim bak. Emniyet patlama matlama yok diyor.
Nasıl olur abi? Mümkün değil. C dört bu. Sesi vatandan duyulmuştur. Ellerimle koydum abi.
Efendim, Ömer Varol'u almak üzere. Yalnız aracına bomba yerleştirdiler. Tuzağa düşecek. Müdahale için emrinizi bekliyorum.
Ömer'in arkasında bizim olduğumuz anlaşılır Süleyman.
İstediğiniz gibi hazırlıklarımız var. Polis gibi girebiliriz.
Olmaz Süleyman. Mecbur kalmadıkça kendimizi deşifre edecek şekilde müdahalede bulunamayız. Başka bir şey düşünmeliyiz.
Efendim benim bir fikrim var. Ama biraz riskli. Araç göründü. Çeviriyoruz.
Babayı da kendini göster Süleyman. Yoksa durmaz. Dikkat et diğerleri görmesin.
Anlaşıldı.
Ehliyet ruhsat.
Hayırlı geceler.
Efendim buldum.
Dikkatli ol Süleyman.
Temiz.
İyi geceler.
İyi geceler memur bey.
Ne oldu Süleyman?
Cevap ver. Efendim sorun yok. Bombayı etkisiz hale getirdik.